Merhaba arkadaşlar, Nur'un Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yoğurtlu mor lahana salatası yapacağız. Hadi yapımına geçelim. Yarım küçük mor lahanayı ince ince kıyalım. Pişireceğimiz kaba iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Lahanalarımız yumuşayıncaya kadar kavuralım. Yumuşayan lahanalarımızı soğumaya bırakalım. Şimdi yoğurdunu hazırlamaya başlayabiliriz. Bir kase yoğurt, bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığı mayonez ekleyelim. Mayonezi miktarını siz istediğiniz ölçüde koyabilirsiniz. Son olarak bir çay kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Soğuyan lahanalarımızı yoğurda ekleyip karıştıralım. Mor renginin çıkmasını istiyorsak buzdolabında yarım saat bekletelim. Sonra servise hazır edelim. Artık yoğurtlu mor salatamız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.